Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Siren Kafa oynayacağız. Ormanda hayatta kalmaya çalışacağız ve iki tane oyun var. O zaman birincisiyle başlayalım. Arkadaşlar, reklam çıktığı için kısa bir süreliğine durdurdum. O zaman oyuna başlayalım. Play dedik ve başlıyoruz. Evet, oyuna böyle bir yerde başladık. Neden kızız bilmiyorum. Evet, garip bir oyunmuş ve gerçekçiymiş. Bence bu oyunu yapan uğraşmış. Otobüs, otobüs simülatörü gibi fizik. Neyse biz bir koşalım. Buralardan çıkabiliyor muyuz? Sesi gelmeye başladı. Bir ses geliyor ya. Bir ses geliyor sanki. Ay, çok gerildim. Eğilme varmış. Aa, zıplama yok. De. Aa, sesi var. Abo. İçine gireceğim şunun. Nerede bu? Nerede bu? Ay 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 ay. Nerede? Aa, geliyor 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 geliyor. Gördünüz mü? Bak bak. Oradan mermi yok. Abi şuraya saklandım. Gel gelme. Gelme. Bak geliyor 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 geliyor. Şu köşede görebiliriz. Abi kampımın buranın içinde saldıramaz herhalde. Nasıl saldırabiliyor mu? Abi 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 canım kırk bir, canım kırk bir. Şöyle hareket edersem bir şey olmaz değil mi? Vuramıyorum ki. Tekrar bir başlayalım. Tabii reklam çıkarsa o çıkmazsa olmuyor. Oyun güzelmiş şaka maka. Hep şuralar, sürekli şuralardan bir yerlerden doğuyor galiba. Gel şuralardan bir yerlerden geçelim bir. Aha. Sığınacak bir ev bulduk yuppi.
Bak. Orada. Abi. Tam şurada görebilen var mı? Bak. Abi ben bir kaç. Kamera açısını değiştirdim. Böyle daha güzelmiş. Bak. Hadi inşallah açılır. Ha, kilitli ya. Hayır hayır öleceğim öleceğim. Kaç. Koşmaz inşallah. Şu yılanlar bizi bırakmıyor. Koşalım. Hadi be silah. Mermi mi verdin? Vere vere. Öleceğiz. Biz kaçalım. Koşma falan desen o da yok. Ay var. Aa bak şurada görebiliyor musunuz? Bir de o başka bir şey mi ya? Şu kayaların üstünden gidelim bir de biz en iyisi. Yakalanmayalım yani. Ee, gerildim. Kayaların içerisindeyiz şu an. Kamp desen o da onu da bulamıyorum. Şunu izleyelim. Aa gitmiş siren kamp. Aa. Oraya koşayım mı ya? Riski alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım ya. Haydi bismillah. Oraya kadar enerjimiz yetmeyebilir ha. Yetti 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 Allah'a şükür. Abi silah ver ya. Mermi veriyorsun silah vermiyorsun. Hiçbir yerde silah. Şu eve gidelim. İnşallah bakmamışızdır. Koş, koş, koş. Tamam buraya bakmadık galiba. Oo, burada bakmışız bakmamışız bayağı mermi çıktı. Ya mermi çıkıyor. Silah çıkmıyor. Aa, silah çıkabilir ha burada. Oo silah silah gel silah gel. Şuna ya batarya mı? El fenerim yok ki benim. Oo artık bir silahımız var.
Levyemiz de varmış ama alamıyoruz. Aa, nereye gitsen? Siren kafayı belki bununla öldürebiliriz. Biz koşalım direkt. Siren kafayı arayalım. Siren kafa ortalıkta yok. Ya, arkama bakayım, arkamdan koşuyor musun? Ya da ben bir kampıma gideyim. Oradadır ya. Kampımdan başka bir yerde olamaz. O gelmiyor değil mi arkamdan? Koşa koşa geliyordu. Şuradan çıkalım. Kampımız nerede acaba? Kampımı arayacağım ya. Şu dağlarda dolaşalım da siren kafa yakalamasın. Siren kafa bulamıyorum. Bir de kampım da yok. Ve enerjimiz çok hızlı bitiyor. Bizim bayağı bir mermimiz var ama bulmuştuk. Ha, zıplama. Aa. Çıkabiliyor muyum? Oo, çıkabiliyor. Hadi, hadi ayrı gayrı çıkamıyorum. Şu yandan gideceğim. Iy. Ya kampım yok abi. Şuraları da yok. Bildiğin kampım yok ya. Siren kafa da yok. Arayalım biz yine de. Şurada bir yerde mi ya? Şurada bir yerde sanki ayağını bir şeyini gördüm. Orada bir yerde. Biz hatta ortalıkta dolaşalım ve bulalım onu. Zaten üstümüze koşar bizim. Ay, arkadan da gelebilir ama bu. Kurnazlık yapıp arkadan da gelebilir bu. Oyunu yapan bence uğraşmış. Şurada bir yerde mi ya? Göremiyorum, yok. Galiba bu yürüyor çünkü üstüme doğru koşardı bu. Veya ya şurada da yol varmış. Koşar. Senin kafa neredesin? Aha. Aha burada burada burada. Bak fare. Aha bak tek attım. Bak. Bak şimdi. De. De siren. Oo! Öldü. Bak gene geliyor. Öldü gene geliyor. Bak.
Abi ölmüyor ki.
Alper yardım et bak, kız beni bekliyor.
Lan tam şu kafada bam. Siren kafanın babası mı ne ya? Oh. Kafası yandı, kafası yok oldu. Nerede? Yakınlara ışınlanıyor. Ah, nedense bu öldüğünde. O yüzden ben yakına çekmeye çalışıyorum. Şu neymiş? Tane telefon onu alamıyoruz. Birazdan ikinci o, ikinci bir tane oyuna da geçeriz. Bisiklet. Sürülebiliyor mudur acaba? Ay şimdi siren kafa yakınlarda değil ki. Hadi sürülebiliyorsun. Ya süremiyorum ya. Acaba bu nerede? Bunu bulmakla uğraşacağız. Siren H A'da. Oy. Bu biyomda mı acaba ya? Bu biyoma da bakalım bir. Bu biyomda olması gerekiyor. Orada değil. Aa, bu biyomdaymış. Bak. Sen bize saldırıyordun hani. Ha. İnşallah mermi vardır ha. Bam. Bak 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 bak. Kafası yanıyor ve yok oluyor. Çok değişik. Bak buralarda bir yerlerde bu spamları ne? Bu arada kampımızı bulduk. O şeyleri ararken. Aa, bir dakika. Aa. Silah nerede? Silah? Silah nerede? Abi silahım yok. Silahım gitti ama. Gelir diyelim ya. Bak bak. Balyoz öldürebilir miyim ki ya ben? Balyoz değil. Bakın. Abi ben bunu nasıl öldüreceğim? Benim silahım yok. Aa arkadaşlar burada zıplama varmış. Ben fark etmemişim. Oyunun adları, oyunların adlarını ben aşağıya bırakırım. <laughs> Öldüm. Hadi bakayım, hadi bakayım. Öyle kafan kadar işte. Ananı abav abav.
Abo abo bak saldır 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 bam güm. Bam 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 güm bam bam güm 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 bam. Allah ölüyor. Allah yok ol yok ol. Bu yakınlarda doğmaz mı? Üçüncü kez ya. Aynen doğmadı doğmadı doğmadı. Biz kampa mı kaçacağız? Kaçsak. Ben kampa kaçacağım. Biz nereden çıktık ya? Kampımız neredeydi bizim? Ee, kampımız yok. Koş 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 gel. Bak şuradaki, şurada solda bir yerdeydi. Balım balım. Bak bu gene geliyor ya. Öyle öldür, öleceğini biliyorsun. Şöyle attı. Bacağını kopardım bak bak bak. İşte öyle yere yatarsın. Arkadaşlar isterseniz diğer e, oyunumuza geçelim. Diğer oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuzda karşınızdayız. Bu oyun daha korkunç. Bir dakika arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar böyle gün sekize kadar devammış ve farklı farklı haritalar var. Bence o bu oyun güzel yani. Ben bu oyunların adlarını belki bırakırım aşağı. Muhtemelen bırakırım. Skip diyelim. Hızlıca başlayalım.
For those that don't know.
Arkadaşlar şimdi diğer oyunumuza da geçtik. iki saat reklamın bitmesini bekledim. Evet. Diğer oyundan daha gerçekçi galiba bu. Çünkü seslerinden abo. Diğer oyundan mutlaka daha güzel. El fenerimizi aldık. Abi. Bu bilgisayardan oynanır. Ve bu bu bilgisayardan oynanmalı oyun. Bir evi gezelim arkadaşlar. Acele etmeyelim. Acele işe şeytan karışır diyelim.
Good day, and thank you for tuning in to one oh nine point nine Talk Radio.
Aa.
Jonathan Snell.
Ne oluyor ya?
Missing persons report off of the Old Schoolville Road
Ne oluyor? Neyse biz...
Adams Farm, out of They were last seen.
Ne oluyor? Arkadaşlar korkmaya başladı.
Any information that might
İşte aşağı kat mükemmelmiş. Hiç gerek yok aşağı katta aşağı. Oturamıyor muyuz ya? Keşke oturabilsek ya.
Aa. Ne aldım ben? Uçak. Kağıt uçak aldım. Allah Allah. Tamam. Meşale falan alamıyor muyum? Ay doğru, el fenerimiz var ya.
A news update. This just in.
Update diyor. Update yani güncelleme diyor ama neden mi bahsediyor acaba bilmiyorum.
Field opposite their property.
Burası da boş.
Their son Matt still has not been located, and the police will widen their search into neighboring
Koşma da var. Ha, güzelmiş, koşma da varmış. Galiba şuradan çıkarak başlayacağız oyuna. Ay, yeah, midem bulandı. Bak, dikenli teller meller var. Ha. Kötü, köp kötü bir tane daha arabamız varmış. Arkamdan kapanmaz değil mi? Arkamdan kapanacağına o kadar çok eminim ki.
A news update.
Ne dedim?
To update on the tragic occurrence of the Adams family. The long search for Matt has come to an end.
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim yani? Ne dedim?
And have reported that the case will be closed and marked as unsolved.
Böyle olacağını çok emindim. Ben çok sakinim. Ben çok sakinim. Ben bunu hak edecek adam. Arkadaşlar vallahi ensemde hissediyorum. O yüzden koşalım. Koş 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 koş. Tamam. Arkadaşlar çok tırstım ve evimize ulaştık.
Aa, beni evinize alın. Bak beni korkutmaya çalışıyor yarasalar ama ben de evimi aramaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu nerede? İki saattir ayak sesi geliyor. Gram yok. Gram gözükmüyor. Bak. Ben biliyordum böyle olacağını.
Kapıyı çıktılar. Orada.
Biliyordum böyle olacağını. Hayır, hayır. Ha, ha, hayır, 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 hayır. Ha, hayır.